Dostlar, MOTO VLOG bilmem kaçıncı videomuza hoş geldiniz. Bugün bayramın dördüncü günü arkadaşlar. Bu vesileyle bu videoyu izleyen herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Biraz işlerim vardı. Günlük işler. Onları halletmek için evden çıktım. Dedim ki fırsatını bulmuşken neden bir vlog çekmeyeyim. İzmir'deyiz. İzmir'in havası çok saçmalıyor arkadaşlar. Yani dün akşam saat örnek veriyorum 10'da çok terliyordum. Yanıyordum böyle, aman tanrım diyordum, ne oluyor bu havaya? Gece 1'de buz gibiydi hava. Yani yanlış yola girdim. Yanlış yola girdim. Buradan yolu çok uzatacağız. Dönelim şöyle. Ve asıl İzmir'de böyle bir hava var. Karışık, tuhaf. Çıkmışken bir yerlerde bir kahve içsem iyi olur. Uykuluyum hala da, uykum alamadım herhalde. Nereden gideceğimi de şaşırdım. Aa, yerde su var. Aynen şuradan sallanayım aşağıya. Gideyim bir yerlerde bir kahve içeyim. Videoların çok uzun olduğundan bahsetmişler. Arkadaşlar vlog işte, sohbet etmeye çalışıyoruz. Yani ben tek başıma bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Siz de beni dinlemeye çalışıyorsunuz. Ya hepiniz değil de işte bazılarınız. Onu nasıl yapalım ya? Bir oylama mı yapalım? Bir şey yapalım. Örnek veriyorum, 20 dakika video çok mu? Ben şey istiyorum böyle, çayını çorbanı al abi, patlamış mısırını al. İşte Yol izle. Yani ne bileyim, yol izlemek, yol yapmak terapidir ya. En azından ben de öyle. Ben mesela terapi olsun diye uzun yol yapmışlığım var ve şöyle onu mu anlatayım size. Bir gün böyle canım sıkkın, dedim ki ya benim yol yapmam lazım. Ama dedim uzun yol yapmam lazım. Hani böyle şehir içi yol zaten sevmiyorum. Atladım arabaya, çıktım yola. Kendimi en son <laughs> Muğla Milas'ta buldum. Dayımın yanında. Yola çıkarken nereye gideceğime dair hiçbir fikrim yoktu. Plan yapmamıştım. Tek derdim içimdeki sıkıntıyı atmaktı. Arkadaşlar kilometre yaptıkça dertlerimin azaldığını fark ediyorum. Motosiklet ya da otomobil fark etmiyor bu konuda. Yeter ki şöyle manzarası iyi, temiz havalı, uzun, sakin, çok fazla trafiğin olmadığı yollar olsun. Mesela o yolculuğu yaparken Bafa Gölü'nde durmuştuk. Çok güzeldi. Selçuk'ta bir yerde durmuştuk. Gölden önce. Kahve içmiştik. Gibi. Yani böyle kilometre yapmak, yolculuk yapmak, en azından yapan insanları seyretmek bir nebze olsun beni rahatlattığı için siz de bu videoları izleyip birazcık olsun rahatlayın istiyorum ama henüz böyle bir kitleyi yakalayamadım. O yüzden abone olup beğenin. Kitlenin artması lazım arkadaşlar. Tabii ben sizle konuşurken dönüşlerde sinyalimi unutmuyorum. Her videoda bahsettim. Bu videoda da bahsedeceğim. Kıymetli dostlar, sinyal vermeyi unutmuyoruz. Trafik kurallarına uyuyoruz. Aşırı hız yapmıyoruz. Aralara dalmıyoruz, çok fazla abartmıyoruz. Arabalar çaprazken hafifçe şöyle girebiliriz ama özellikle akan trafikte aralara girmiyoruz. Bir de şu tırtırlı yolu ben sevmiyorum. Sanki motor kayıyor ya. Ya da benim lastikler çok ufak, acaba ondan mı öyle bir his yaratıyor? Hadi bakalım profesyonel motorcular, tecrübeli motorcular. Bunu da siz anlatın. Her şeyi de ben bilecek değilim ya. Hop. Hafif kaydık sanki. Ondan da öyle hop yaptım. Bakıyorum şöyle ayna. Hoş, tamam.
Evet dostlarım, video yine çok uzun oldu sanırım, olacak ya da. Ya bu o kadar kararsız bıraktınız ki beni. O kadar kararsız kaldım ki uzun mu olsun, kısa mı olsun, 5 dakika mı olsun, 15 dakika mı olsun. Neden böyle yaptınız dostlar ya? Aa, benim motorum aynısı. Ya bu çukurlar ne böyle ya? Çukur kaçmaktan yoruldum ya. Vallahi billahi. Evet, kendimizi sağ şeride atıyoruz. Attık. Hop. Bakın fark ettiyseniz arkadaşlar, önümden çok arkama baktım. Niye? Önümü şöyle bir gördüğümde zaten olabilecekleri yaklaşık 3-5 saniyede tahminde bulunuyorsun. Yani o araba oradaysa 3 saniye sonra örnek veriyorum işte hızı şuysa 50 metre ileride. Beyin zaten bunu otomatik olarak kodluyor. Ama dostlar arkayı görmüyorsun. Arka sıkıntı. Dikkatli olacaksın. Bunu tabii ki abartmıyoruz. Dönemeçlerde, öyle az önceki gibi kavşaklarda falan, arkadan birinin gelip sana patlatma riskinin çok büyük olduğu yerlerde bunu yapıyoruz ama düz yolda giderken de sürekli arkayı takip etmeyin. Arada bir baksanız yeterli. Yazık ne olmuş bu hayvana ya. Evet arkadaşlar, bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Allah. Vedalaşacağım da şu çukurlardan kurtulmam lazım önce. Evet, bir vlogumuzun daha sonuna geldik kıymetli dostlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa videonun altında mutlaka sorabilirsiniz. WhatsApp gruplarımız var zaten biliyorsunuz, oradan yazabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın. Allah. Düşeceğim artık. Yani böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Sinirlenmiyorum. Sinirlenmiyorum. İzmir'e de sövmüyorum hadi. <laughs> Allah. <laughs> Ah, çok kötü oldu.